Selam arkadaşlar, ben Volkan. Kütüphane otomasyonumuzun yedinci dersindeyiz. Bu derste ise arkadaşlar son bölümümüz olan geç kalan kitaplar formunu tasarlayıp ve kodlayacağız. Hemen zaman kaybetmeden Project'ten Add Windows Form deyip yeni bir form açalım. Formumuzu açtıktan sonra arkadaşlar text bölümünde başlığımızı yazalım. Burada arkadaşlar sadece Data Grid View kullanacağız. Data Data Grid View'i ekledikten sonra formun load bölümüne tıklayalım ve Access kütüphanemizi çağırıyoruz. Çağırdıktan sonra arkadaşlar bağlantı kodumuzu yazalım. Arkadaşlar bu ters slash işaretini klavyemizde alt gere yazan tuşa basılı tutup sonradan e, sıfırın hemen yanında soru işareti var. Ona basılı tutuyoruz ve ters slash işaretimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bağlantı kodumuzu yazdıktan sonra formun load bölümüne geliyoruz. Burada önce bir string değerinde bir değişken tanımlayacağız. Şu anki e, zamanı, tarihi almamız için. Evet, şimdiki tarihi tarih adlı değişkenimizin içine atadık. Sonradan bağlantımızı açıyoruz. Sonra komut satırımızı yazalım. Burada e, şey olarak arkadaşlar, <clears throat> tablo olarak e, bizim burada kitap ver tablomuz vardı. Onu yazacağız. Tablo yazdıktan sonra arkadaşlar where bizim tablodaki teslim tarih bölümünü yazacağız. Teslim tarih yazdıktan sonra arkadaşlar küçüktür işareti yapalım. Sonra tek tırnak, çift tırnak artı değişkenimizi yazalım. Artı çift tırnak, tek tırnak ve sonunda bir tane de çift tırnak olacak. Sonra virgül bağlantı dedikten sonra noktalı virgül koyuyoruz. Pardon arkadaşlar, buralar e, O L E D B command değil, O L E D B data adaptör olacak. Çünkü biz Data Grid View'de görüntüleme yaptığımız için. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen buraya data table tablo eşittir new data table yazdıktan sonra Buraya arkadaşlar komut nokta fill parantez açıyoruz ve tablo bir alt satıra data grid view bir nokta data source eşittir tablo dedikten sonra arkadaşlar büyük ihtimalle hiçbir işlem gelmeyecektir. Çünkü biz en son kaydımızda yirmi yedisi olarak demiştik. Ayrıca arkadaşlar unutmuştum. Buraya hemen formumuzu bağlayalım. Tıkladığımızda arkadaşlar bu şekilde. Ben bunu durdurup buradan bir tarih değişikliği yapayım. Tamam diyelim. Tekrardan çalıştıralım. Şu anda gözükmedi. Büyük ihtimalle bir problem oldu. Öncelikle bir Access dosyamıza bakalım. Tarih ne zaman? Aslında biz iki tane eklemişiz. Normalde teslim tarih doğru. Arkadaşlar hatanın nerede olduğunu öğrendim. Burada Access veri tabanında arkadaşlar biz kitap ver tablosunu yaparsa yaptığımızda veriliş tarih ve teslim tarihi Tarih saat olarak girmiştik. Bu yüzden sorgulama yapılmış. Çünkü biz burada string olarak, metin olarak aldık. O yüzden göstermedi. Buraları metin olarak çevirelim. Kaydettikten sonra denediğimizde çalışıyor arkadaşlar. Evet, geç kalan dediğimizde tarihimizi değiştirmiştik yirmi sekiz olarak. Teslim tarihinden e, büyük olduğu için bizim şu anki tarihimiz bütün tarihleri gösterdi. Şimdi ben tarihi tekrardan yirmi altı yapacağım ve bir tane proje gelecek arkadaşlar. Evet. Sadece teslim tarihi yirmi yediden küçük olanlar geldi. Evet arkadaşlar, kütüphane otomasyonun son dersindeydik. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda başka otomasyonlar da hazırlayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.